Ölüyorum geri zekalı. Sen gerçekten pis bir adamsın. Sırf beni taşımamak için kendini vurdurttun değil mi? Bu kadar mı belli oluyor lan? Niye ağlıyorsun lan?
Hayır. Oğlum ben seni böyle görmeye alışık değilim.
Helal et lan.
Kadınlar ne ister?
Kadınlar ne ister beni ilgilendirmez ama benim kadınım ne ister ben ona bakarım.
Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu.
Bak bu müzik var ya, ben bu müziği iki yüz seksen defa dinledim agacığım. Çoğunda halaydaydım. Ama şimdi çok uzaktayım. yirmi beş yıldır içiyorum bunu. Ben ona içimi döküyorum, o bana içinizdekileri gösteriyor. Ne olmuş yani gözlerimi parayla açtırdıysam? Onlar gibi kör mü kalsaydım? Dostunla yüzmesini öğreneceksin. Yoksa boğulursun kardeşim.